Annemin haberi var mı? Tepkisini çok merak ediyorum. Ya sus. Ne ya?
Hey çocuklar, anlatın bakalım.
Ya evi bir yaşımla terk ettik. Mustafa hayatında ilk defa bir hareket yapayım dedi. Onda da sokakta kaldık.
Olur mu hiç öyle şey canım? Burası sizin de eviniz sayılır.
Allah senden razı olsun Doğa ya. Sen olmasan ne yapardık bilmiyorum.
Teşekküre hiç gerek yok.
Fatih'in otelinde kalacaktık ama orada yer yokmuş.
<laughs> Rahat edin çocuklar. Ama sonra babanızla mutlaka konuşun. Aile içinde küslük olmaz.
Sönmez anne, benim babam biraz zor biri.
Hangimiz değiliz? Anneler babalar arada bir çocuklarına kızarlar.
Evet. Yani benim de annem bana sürekli kızıyor. Gerçi ben alıştım artık.
Biz de alışkınız normalde ama bu sefer Mustafa'ya dokundu herhalde. Ben de anlamadım.
Ee, ben size odamı veririm. Orada kalırsınız.
Yok ya, ne gerek var, biz burada bir yerde kanepede yatarız.
Aa, kanepe olur mu?
Alev de aşağıda kalıyor. İsterseniz biriniz orada da yatabilir. Yani siz nasıl rahat edecekseniz.
Yok olmaz. Yani şey... Ya ben kocamdan ayrı kalamam o yüzden dedim. Doğa biz senin odana sığışırız.
Olur. Olur tabii. Ablacığım hadi gel biz odayı hazırlayalım.
Tamam. Ev iyice sirke döndü, farkında mısın? Bak başımıza iş aldık, ben sana söyleyeyim.
Çimen ne yapsaydım, sokakta mı bıraksaydım?
Ya bunlar koskoca Abdullah Ünal'ın oğluyla gelini sokakta kalmazlardı herhalde.
Kalmışlar işte sokakta. Görmüyor musun hallerini? Ay yazık, üzüldüm. Mustafa zaten dünya iyisi bir insan. Ya böyle kanatsız melek sanki.
Ay, bu Abdullah Bey ne kadar gaddar bir insanmış ya.
Neyse sus sus. Şimdi duyarlar falan ayıp olur. Hadi gel.
Annem ne zaman gelecek acaba ya?
Bakın bizim evde basbayağı bir ayrım var. Biz ötelenen taraftayız. Doğacığım yanlış anlama ama Fatih otel aldı, alkış tutuldu. Biz tekne alalım dedik, <laughs> kıyamet koptu.
Evladım siz de önceden söyleseydiniz ya.
O zaman hayır diyeceklerdi. Bize hep üvey evlat muamelesi yapıldı. Bizim de artık buramıza kadar geldi.
Ay yok canım, olur mu hiç öyle şey?
Ah be.
Ee, sen ne oyun oynuyorsun Mustafa abi?
Şey, savaş oyunu strateji.
Ha.
<laughs> Çok iyi anlar stratejiden. O yüzden bu haldeyiz.
Nilay'cığım sen sıkma canını. Her şey zamanla düzelir.
Doğa bu arada o duvar kağıdı meselesi tamamen Pembe annenin fikriydi. Kendisi dedi bana yırtalım diye. E, tutturdu yardım et de yardım et. Ne yapayım ben de mecbur kaldım.
Ay, ben kapıya bakayım.
Ben de bir bakayım.
Anneciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırdır Çimen? Bunlar ne?
Biz geldik.